Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte sıralı solo queue ranked maçımızda Lolita aldık. Dolaşım rolüne kaldığımız yerden devam ediyoruz bu arada. Ben bir şey fark ettim. 9. yılda özel meleksi hayran kostümü de Lolita ile alınıyormuş. Nasıl bir hikmetse. Güzel bir kostüm. Beğendim ben şahsen ama temel kostüm olarak geçiyormuş. Bu biraz sinir bozucu ama neyse. Bugün de tekrar bir Lolita alalım dedik. Rakip Belerik'tir, onudur bunudur bir banlamış. Dedim ki kesin garanti Mia falan alacaklar. Biraz eğlenirim hesabıyla. Karşıda yaklaşık 4 AP'ler arkadaşlar. 4 AP de biraz sıkıntı. Şöyle bir bakıyorum. Misillemeli bir Jason, misillemeli bir Gatot. Saflaştırılı bir Kimi, bir de ilhamlı bir Mia. Şimdi bizim işimiz biraz zor. Yani tanklama konusunda biraz zor olacak. Çünkü takımımızda bir gene Gus var. Genelleme yapıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın bu durumdan ötürü. Yani ben kolay kolay şey de yapmam. Nasıl denir sizlere? Bütün oyuncuları bir havuza atmam ama TR'de olan olaylardan bahsediyorum birazcık.
Korumaktan gelir.
Niye? Çünkü gelen oyuncuların nasıl oynadığını görüyorsunuz. Yani en sonki Gus videosundan dolayı. Bir de salı günü video atmadım. Biliyorsunuz rahatsızlığımdan dolayı koldan bir rahatsızlığım var. Ondan dolayı ise gittim. Doktora gittim. Sargı bezi falan işte pansuman falan olayı vardı ya arkadaşlar. Hala tek kolla oynuyorum bu arada.
Neyin varmış göster bakalım.
O bakımdan ötürü kusura bakmayın. Salı günü video atamadım. Ama bu çarşamba günü için sizlere şöyle güzel ufaktan bir tane video hazırlayayım dedim. Umarım hoşunuza gider. Her görüş ve yorumlarınız benim için çok önemlidir. Bunu unutmayın.
Arkamda durun.
Oo, çok güzel.
İleri.
Bayağı vurduk. Zaten bir parlak çıkacağım için bir sıkıntı olmayacaktır.
Yenilmeyeceğim. Geri de çekilmeyeceğim.
O durumdan ötürü bir sıkıntım yok. Aşağı inmiş gibi gözüküyor rakip. Evet, aşağı inmiş. Çıksınlar aşağı. Zaten Turtle aşağıda olacağı için oraya konum almaya çalışacaklardır büyük ihtimal.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanım onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
Normalde Lolita için hakikaten iki kola da ihtiyacınız var. Niye? Sebebi belli arkadaşlar. Yani reaksiyonları hızlı vermeniz açısından o.
Hazır.
Şöyle bir fake oyun yaptık.
Enerji o da hazır. Lolita o hepten hazır.
Buradan çıkmaları lazım bizimkilerin. Ama çok atraksiyon macera tadında girdi bizimkiler.
Şimdi bir parlak çıkacağız. Athena çıkacağız. Sonra yansıma çıkacağız. Bir de Ayaz çıkacağız. Can yenileme olasılığı olan çok fazla bir karakter yok benim gözümde.
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek.
Bakalım rakibe karşı nasıl oyun gerçekleştireceğiz.
Yani hiçbir zaman.
Turtle'a girmiş bizimkiler de. Stun'a soktuk.
Arkamda durun.
Kendi arkadaşlarını stunlattım. Üçlü kitle kontrol derken hop bana attı ultiyi. Neyse ki AP direncimiz var. Hayatta kalabildik. Amon'u da düşürdük. İyi, güzel.
Merak etme.
%62'lik bir TF hasarı alma potansiyeli gerçekleştirmişiz.
Sadece minik bir çizik o kadar.
Bu arada arkadaşlar ben de 5. seviyedeyim şu anlık.
Bir amaç uğruna var oldum.
Muhafızlı.
Masumlara kalkan olmak için.
Evet, Kimi yavaştan kafayı yemeye başladı.
Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Kimiye en çok dert edecek olan olay ne biliyor musunuz? Şu pasifi biriktirdiği zaman
İleri! Numenon patlaması!
sapını güzel attı. Ama boş attı. Kadita filan attığında ne yapacak bakalım. Evet, kendi arkadaşlarını şöyle stun'a sokturduk. Fazlasıyla kendilerini de öldürttük. 3 kişiyi bir anda postaladık. O da giderse 4 olacak. Hadi. Çok güzel. Şimdi şöyle itmeye devam edelim arkadaşlar. Mid'den ufacık bir para alalım diyeceğim. Mid'den geliyor.
İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki.
Öldüm. Bak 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 bak. At bakayım skill'lerine. Nereye kadar kaçabileceğim bakalım küçük aslan parçası. Yani sakat elime göre şu an fena değil diyeceğim arkadaşlar. Yani çok şey yapamıyorum. Bir anda reaksiyon veremiyorum. Kimi de düştüğü için. Gram gram dokunabiliyorum şu an. Hemen şurayı kule parasını aldıktan sonra çıksın kendisi. Biraz kastı, kusura bakmayın. Derken iyi dokunamadım bir an diyecektim. Hop. Şöyle bu arkadaşı stun'a sokayım.
İyi bir amaca hizmet edecek.
Tamamdır. Bıçaklarını da kendine attım ama o arkadaş orada kaldı. Neyse, tamam, sıkıntı yok. Şimdi ben bir yansıma çıkayım.
Onlara bir kalkanın en güçlü silah olduğunu göstereceğim.
Mia'nın sağ solu belli olmuyor biliyorsunuz ki. Ne kadar derileri var sizler de biliyorsunuz. Şimdi hemen bir mid'e doğru bir gideceğim.
Yeni bir destek atmaya çalışacağız. Ama oradan artık çıkmaları lazım. Kadita da ölmüş. Yukarıya doğru ben bir gideyim en iyisi. Mia iki kere düşmüş olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama kule düşmemiş. Düşmediği için de adam hala güçlü sayılır.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Evet. Şu an Mia burada. Turtle'a da 70 saniye var. Buradan gelir mi diye bakıyorum. Yola çıktı dedi. Ama ben görmedim kendisini.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Evet. Mide çarpacak mı? Çarptı, tamam. Şimdi bu buradan açılacaktır. Kuleyi de açtırdık mı?
Hazır.
Tamamdır. Burayı açtırdık.
Enerji, o da hazır.
Hemen midimize doğru yönelelim.
Lolita, o hepten hazır.
Evet. Ama onu gördüm.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Şöyle yapıştırdım. Skill atmasını bekledim. Atmadı. Fena değil. Tamam. Şimdi Amon'un gelmesini bekleyeceğiz.
İnsanın kendi zayıflığını kabul Numenon patlaması.
Arkadaşlarına şöyle çok güzel bir skill attırdım. Kadita da Amon'u arkadan temizlemiş.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Bence oradan çık Ruby'cim.
İleri!
Kimse bu aralar Lolita da oynamıyor.
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek.
Niye oynamıyor?
Yani hiçbir zaman.
Lolita main çok fazla yok herhalde TR serverında. Oo, bu kötü oldu. Şöyle yapacağım. Şöyle arkadaşlarını ve kendisini toplamış oldum. Tanklama konusunda biraz daha önde durmam lazım ama stun da yememem için. Hop. Ah, kendi skilllerimi kendime attım. Artık çıkması lazım o arkadaşın. O orada hala, ben gördüm.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Ama çıkmayacak tamam. Çıkmayacak zaten. Ama Nathan'ın oradan artık çıkması lazım.
Merak etme, sadece minik bir çizik o kadar.
Bizde de can kalmadı çünkü. Yansıma zarını da bitirmemize az kaldı. Ondan sonra da bir Ayaz'ı tamamlarım. Rakip Ayaz'ı tamamlamış. Bakayım can çalma itemleri olan Ruby var. Can yenileme olasılığı olan da bir de Nathan var. Orada çok büyük Nathan risk etmiş. Canı sağ olsun.
Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Ama bana sıkıntı yaratmaz da. Mia'nın gelmesini bekledim. O da gelmedi. Kendini biraz kesmiş gibi oldu. Şu arkadaşı da bir stun'a soktum mu? Evet, tamam. Şimdi ben şu Mia'ya doğru yavaştan bir gideyim.
Bu şey mükemmel ötesi.
Yansımayı bitirmişken.
İleri!
Tamamdır. Buradan da bir asistimizi aldık. Şimdi Ayaz'ı rahat rahat bir çıkabiliriz demektir. Ani hasarlara, yani seri AP hasarı vuranlara, ki rakipte de zaten büyük olasılıkla da seri vuranlar var.
Önünüzde ben varken korkmayın.
Buna Kimi ve Amon dahilinde söylüyorum. Şunu tutayım ben bir dakika. Evet. Biri görsün burayı arkadaşlar.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanın onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
Tamam, o çıkabilir. Şöyle yaparız ona da. Oo, bayağı bir hasar yedik yani. Kuleyi ben önce keserler dedim de kesmediler. Kuleye vurmamışlar. Yani vurmuş olsalardı büyük ihtimal hayatta kalma ihtimalim olurdu. Kalkanı da daha rahat açardım. Zaten görüyorsunuz ki hepsi uzak mesafeci olan vuranlar, kalkanımı yansıtacak olan karakterler vurmuş. Neyse ki lane'ler birazcık önde, şu aşağı hariç. Yani eşit sayılır.
Herkesi koruyana dek durmayacağım.
Hemen ben Lord'un oraya doğru bir görüş almaya gideceğim. Chat niye yok diye soracak olursanız kapalı arkadaşlar. Bir yazıyorlar görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bir görüş almaya başlayayım yavaştan. Şöyle bir. Bana vurma olasılıkları çok düşük şu anlık. Özellikle Mia'nın. Mia vurursa zaten hayatını bayağı bir kaybedecek. Mia buralarda bir yerde olsa gerek. Buraya bir toplanabilecek misiniz?
Bir amaç uğruna var oldum. Masumlara kalkan olmak için.
Nereye gidiyor?
Lumenon patlaması. Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Bu arkadaşı bir tutalım. Kadita güzel girdin de biz yokuz be kardeşim orada. Çok iyi. Nathan bir tane Q ile halletti işi. İyi, Lord'u çaldırmamış. Ben Lord'a gittiğini bile görmedim o arkadaşın. Allah'tan çaldırmamış. Ha, gelsin bu da.
Öğrenciler, bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Gel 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 gel. Böyle bir tane stun'ı koyalım biz bu arkadaşa. Tertemiz. 22 asistle devam ediyoruz. Lord'la burayı bitirebiliriz belki ama Jason gelecektir.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanın onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
Tamamdır. Mia da düştü bu sayede. Ayazımızı da tamamladık. Şimdi kuleyi rahat rahat bir şekilde şöyle kalkanı açacağım. Ve bu şekilde bitirmiş olacağım. Tertemiz. Şimdi istatistik raporlarımıza da bir inceleyelim sizlerin huzurunda. Bakalım.
MVP'liği almışım arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde. Gayet güzel bir takımı koruma durumu gerçekleştirmişiz. MVP şekilde. Şöyle açıp bakıyoruz. Gayet güzel. Tank olarak DPS bizim umurumuzda değil pek. Ama bütün yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5 sistematik istatistiğinde hepsini korumuşuz. Gayet güzel bir tanklama gerçekleştirmişiz. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Gayet iyi bir performans sergiledik. Zaten Belerick banlamaları birazcık hemen kendilerini belli ediyorlar. Seri hasar, seri vuracak olan, saldırı hızlı olan karakterleri almalarından dolayı. Şöyle bir açıp bakalım. 73K yani %31 hasar tanklama alınan hasardan 72 bir TF olasılığı gerçekleştirmişiz. Gayet güzel. Hasarlar bakımından da Nathan'ın hasarı birinciliği, ikincisi Kadita, üçüncülük Ruby, dördüncülük de Kus'a gitmiş. Takım savaşı katılım oranlarında Nathan'dan bir düşüş görebiliyoruz. Bundan yana da bir sıkıntı yok. Şifa ve kalkan etkilerinde %100 bir etki sağlamışız arkadaşlar. Kasılma durumumuzu da genellikle toplam altından baktığımızda 6700. Çoğu genellikle skorlardan gelmiş arkadaşlar. Bir skor almadık ama asist durumundan çok kar elde ettik. O da bizim için iyidir. Normal olarak arkadaşlar bu şekilde maçı bitirdik. Lolita maçımı da bu şekilde sizlerle de paylaşmış oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Lolita oyuncuları için güzel bir dolaşım maçı oldu. Sizlerden ricamız arkadaşlar beğenip bir yorum bırakmanızı isteyeceğim. Ve ayrıca destek olmak için de aşağıdan abone ol butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bunu unutmayın. Bunlar tamamen ücretsiz. Bazıları ücretli olduğunu falan zannediyor herhalde ki olmuyorlar. Ben size yardımcı olayım. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Destek vermek amaçlıdır. Bilginiz olsun. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve Perşembe günü tekrar sizinle olacağız. Hoşça kalın ve bay bay.